Evet. Ben iyiyim, ben iyiyim. Lan hep son virajda böyle oluyor var ya.
Video çekiyorum, böyle bir şey yok. Nasıl motorun şekli?
Sahibinden kazasız. Şurada sürte sürte giderken. Sürte sürte giderken. Bak tam şurada düşmüşüm. Granajın izi de burada. Kırmızı. Buradan. Ben şuradan uçtum. Motor buradan gitti. Ben şuradan <laughs> şöyle takla falan attım. Şu çalıları ben kırdım. Ben şuradan kalktım. Motor orada. Evet, virajın da böyle sıkıntıları var işte arkadaşlar.